Eğer o sesi kaybedersen ne yaparsan yap mutlu olamazsın.
Kızımın elini bırakma.
Keşke şu an sana aşık olduğumu söyleyebilsem.
Ne yanıt verdiğimi merak etmiyor musun?
Bu çok saçma. Kocamın kardeşine aşık olamam ben. Alya, kendine gel.
Anlatmışsındır. Olmaz diye. Başka türlüsü mümkün mü zaten?
Ve sen karşıma geçmiş yine Alya için benden yardım istiyorsun.
Nare iyileşip ayağa kalkınca Sadakat artık Nare ile uğraşmayı bırakacak ve boşanmasına izin verecek. Alya'nın annesi geçirdiği kazanın arkasından Cihan'a tüm gerçekleri anlatacak. Boran'ı Halis Bey'in istihbaratı üzerine Ecmel sırf Sadakat'ten intikam almak için öldürdü. Cihan önce Halis Bey'i öldürecek ve sonra da intikam için Ecmel'e saldıracak. Bir diğer yandan Ecmel Boran'ın oğlu olduğunu öğrenince hem çok büyük bir vicdan azabı çekecek hem de intikam için Sadakat'e saldıracak. Bildiğiniz gibi dizimiz yaz ayında sezon finaline girecek ve yeni sezon onayı aldı. Yeni sezona Uzak Şehir hem büyük bir senaryo hem de yeni karakterlerle girecek. Siz de yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Alya Cihan aşkı başlasın diyenler videomuzu beğensin, sesimizi duyuralım.